Bismillah diyelim. Şimdi bir iyi vardır, bir kötü vardır. İlk önce iman. İman ehlilerinin iyisi, iyisi, iyi insanı yani mutmain ve üzerindekiler, bunların iyilikleri Allah'tan safkan. Kötülükleri düşünmeyin. Bak kötü fiiliyat olabilir, bir şey olabilir ama o görüntüdeki o sizi aldatmasın. Kötü olmaz. Tam zıttı olan kalpleri mühürlenmiş insanlar var. Yani kalpleri mühürlenmiş, işi bitmiş, firavun gibiler. Bunların da iyiliklerini iyilik olarak zannetmeyin. Allah Celle Celaluhu hani vaat ediyor ya bütün kullarına. Bütün kullarına bakacak. Bütün kullarla ilgileniyor Allah. Vaat ettiği güne kadar iman etsin etmesin. E şimdi iyiliği adamdan bilirseniz, insanlardan bilirseniz aldanırsınız. Örneğin diyelim ki dünyanın değişik bir yerinde bir kulun yardıma ihtiyacı var. E, kafir kul. E, ama ona kim yardım edecek? Yine onun neslinden, onun çevresinden bir insana. Değil mi? Bak Allah bir iyiliği yaratıyor. Ama bu demek değildir iyi insan. Aa, diyelim ki örneğin New York'ta parkta kuş yemek yiyecek. Rızkını Allah'tan biliyor. Orada bir Hristiyan. O yemi alacak, atacak. Bu demek değildir bu Hristiyan iyi insan. Allah vaadini gerçekleştiriyor. İyi insan Allah yolunda giden, iman üzerinde giden, gerçekten nefsini bilmeye başlayan ya da bilen. Bu kimselerin yaptıkları iyi insan. Gene Allah yaratıyor ama şahıs bunu bildiği için mutlu. Ama ötekiler bu iyiliği kendilerinden biliyor. Şimdi insanlıktan nasibini alamamış hayvan sevgisi dolanıyor piyasada. Allah'ın işte işleri yani ilahi hikmetli işlerinden. Onlar kendilerini böyle hayvan sever, doğa sever, bilmem ne sever, sever de sever. Hem onların azabını arttırıyor, hem de onlara kendince iyi insanım, iyi insanız duygusunu aşılıyor. Bu Allah'ın acayip işlerindendir yani. O yüzden Yüce Rabbil Alemine güzel kulluk edersek, şuurlu edersek, o da bizi ilmiyle desteklerse bilgiler kalbe akmaya başlar. Ne, neden, niçin? Çok önemli. Çünkü öteki türlü düşünsene, e, şey yapmıyor insan. Şahıstan bilince iyi insan, işte iyi insan ama Hristiyan işte iyi insan ya bu cennete girebilir. Böyle düşünenler buralardan çıkıyor. Ama insan bunu bilse Rabbinin işleri olduğunu, bak ne olur, kimse onu kandıramaz. Dinler arası diyalog yaptıramaz. Bilmem ne yaptıramaz. Çünkü niye? Allah vaat etmiş ya, kedisinden, köpeğinden, karıncasından, ya aklımıza gelsin gelmesin hepsinin rızkını Yaradan veriyor.
Vesile üzerinden veriyor. Vesile üzerinden veriyor. Aslanlar, ceylanlar. Ne zaman aslana rızkı gelecekse o ceylanı gafil bırakıyor, grubundan ayırıyor, bilmem ne tık düşürüyor. Aslan yemeğini yiyor ama aslan Allah'tan biliyor. Yani bütün kainatın yirmi dört saat, yedi yirmi dört gözetim altında. Her şey Allah'tan. Hayır dışarıda Allah'tan. Yani o yüzden bunları bilirsek e, cahillikten biraz daha kurtulmuş olacağız. Her bilmeyle e, cahillikten biraz daha kurtulmuş olacağız. E, bir istikamete de ulaşmamız lazım. Yani gaflette olduğumuzu anlamamız lazım. Gaflette olduğumuzu anlarsak ilerleriz. Gaflette değiliz ya da gafletteyiz olayını, teferruatını e, hatırlarsanız anlattık. Yani gafletteyim ama e, bir yanımda Allah Celle Celaluhu yardımıyla hidayet vermiş. E, İslam'a döneyim. İslam'a içine alıyor beni. Eğer ben teslim oldukça mücadelemi güzel yaparsam İslamlaştıracak beni. Böyledir yani. Yoksa gafletteyim ve kafirin gafletinde değilim. Gaflet çeşit çeşit. Ee, gafletten çıkma var. Gafletten tamamen kurtulma var. Bunlar da zamanla Allah Celle Celaluhu nasip ederse bir mürşidin üzerinden sebep kılarak e, kulunu tezkiyeye sokar. Zikir, fikir e, kulu istediği gibi yapar. Kul da artık bilinçli, şuurlu yaşar. Sanmasına gerek yok. Şeytan geldiği zaman onu da yakalar. Oyunlarını da görür. Nefsinin oyunlarını da görür. Hedef budur kardeşler. O yüzden çok dikkat edeceğiz. Çok uyanık olacağız.